Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Barış Arduç'tan yakacaksız beni ifadesi geldi. Güpse Özay ile Barış Arduç önceki akşam Armutlu'daki bir mekandan çıkarken görüntülendi. Barış Arduç anneler günü için hediye aldınız mı sorusuna esprili bir şekilde beni yakacaksız ifadelerini kullandı. Gübsü Özay ise anne olmakın çok tatlı ve tarif edilemez bir duygu olduğunu söyledi. Barış hediye alırsa daha tatlı bir duygu olur diyerek kahkaha attı. Keyifleri yerinde olan mutlu Cip daha sonra muhabirlere teşekkür ederek evlerini yolunu tuttu.